Anlamıyoruz. Biz bilemedik bunları. Ve ma nahnu bi tevilil ahlami bi alimin. Biz böyle karma karışık rüyaları bilenlerden değiliz. Bizimki kolay cinsten olursa biliriz dediler. Sure Yusuf ayet kırk beş. Ve kâlellezî necâ minhumâ veddekera ümmetin. Hani onlardan biri zindandan kurtulmuştu ya, o hemen hatırladı. Ama seneler sonra, seneler sonra Yusuf Aleyhisselam zindanda senelerce kaldı ve Rabbim rüya ile Melik'e hakimiyetini gösterdi. Melik rüyasını anlattı. Herkes aciz kaldı ve işte rüyasının yorumundan sonra zindandan kurtulan o genç eyvah dedi, evet ben hatırladım. Ve hemen dedi ki ene üne büyüküm bi tevilihi. Ben size bu rüyanın yorumunu öğrenip geleceğim. Ve ben bu rüyanın yorumunu haber veririm size. Yalnız bana fırsat tanıyın. Fearsilun. Beni gönderin. Bana izin verin, ben zindana gideyim ve gideyim de size bu rüyanın haberini getireyim. Sure Yusuf ayet kırk altı. Yusuf gider zindana. Yusuf'u eyyühe sıddık Yusuf Yusuf ey doğru sözlü. Eftina fi sebi bakaratin simanin ye'kuluhunne sebun icaf. Yedi semiz ineği yiyen yedi zayıf inek bize ne söylüyor? Ve seba sümbülatin hudrin ve uhara yabisat. Ve söyle yedi yeşil başak sonra kuru başaklar ne söylüyor? Lealli erci'u ilen nas. Söyle de bana, bildir de bana, ben insanlara döneyim. Leallehum ya'lemun. Belki onlar da bilirler de ona göre bir hayat yaşarlar. Ve zindanda Yusuf Aleyhisselam ve haberci yıllar sonra aklına yeni geldi, çıktı geldi Yusuf Aleyhisselam'a. Söyle dedi, bu ne anlama gelir? Sure Yusuf ayet kırk yedi. Kale dedi ki Yusuf Aleyhisselam, Tezraune seba sinine de eba. Adetiniz olduğu şekilde yedi sene ekersiniz. Yedi sene. Fema hasattum. O yedi sene ekip de Allah'ın size verdiği o nimetleri, o buğdayları hasat ettiniz ya, federuhu fi sümbülü. Onları başaklarında saklarsınız.
Bir yerlerde toprak altında mı, neredeyse işte mahzenlerde mi, başaklarıyla beraber, ki başaklarıyla beraber olacak ki dayanacak daha uzun seneler. İlla kalilen mimma te'kulun, az olarak da yersiniz, çoğunu bırakırsınız. Çünkü yedi bolluk seneden sonra yedi kıtlık sene gelecek. O yedi kıtlık seneye böylece hazırlık yaparsınız. Sure Yusuf ayet kırk sekiz. Sümme ye'ti min ba'di zalik seb'un şidadun. Bundan sonra yedi şiddetli gene, sene gelecek. Yani bu yedi sene hepsini tüketmeyeceksiniz. Yedi bolluk senede az yiyeceksiniz. İlk senede, ikinci senede, üçüncü senede, dört, beş, altı, yedinci senede ve çoğunu başaklarında biriktirecek, depolayacaksınız. Sonra yedi kıtlık senesi gelecek. Ye'külne mâ kaddemtum lehunne illa kalilen mimma tuhsinun. Ve işte o her yıl biriktirdiğinizden o yedi kıtlık senesinde de yiyeceksiniz ve böylece saklayacağınız az bir şey yine de saklarsınız ve sizi yedi sene idare edecek. Rüya yedi sene yedi seneyi bildiriyor. Yedi sene inek, semiz inekler, bolluk seneler, yedi yeşil başaklar ve zayıf seneler, kıtlık seneleri onları yiyecek. Ve on beşinci senenin de bilgisi Yusuf Aleyhisselam'da var Allah'ın izniyle ve diyecek ki Sure Yusuf ayet kırk dokuz ثُمَّ يَأْتِ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ عَامٌ, sonra bir sene daha gelecek ki fihi, o senede yuğâthun nâs, insanlara bol bol yağmur yağacak, Allah bereketler verecek ve fi yasirun, ve o kadar çok meyveler falan elde edecekler ki insanlar, zeytinlerden zeytinyağı, narlardan nar ekşisi, nar tatlısı, işte portakallardan, üzümlerden, hurmalardan yiyeceklerin yanında içeceklerin de kendilerine gerekli olan o helal rızıkları elde edeceksiniz diyor ve sıkacaksınız diyor Yusuf Aleyhisselam. Ve bunu öğrendi. O yıllar önce zindandan kurtulan genç ve öğrenir öğrenmez doğruca Melik'e gitti ve dedi ki ey Melik, ey hükümdar, senin rüyanın yorumu bu ve on dördüncü seneden sonraki on beşinci senenin yorumu da bu, haberi de bu. Ben bunu sadık, doğru sözlü olan Yusuf'tan öğrendim dedi. Bu sefer Sure Yusuf ayet elli ve kâlel melik. Melik dedi ki itûni bihi. Onu bana getirin çabuk çabuk buraya gelsin.
Hemen bir haberci gitti Yusuf Aleyhisselam'a. Felemma cahur Rasul. O haberci Rasul Yusuf'a gelince dedi ki haydi Yusuf, Melik seni çağırıyor. Artık sen zindanda kalmayacaksın. Zindandan çıkacaksın deyince kale dedi ki Yusuf Aleyhisselam, irci ila rabbik. Git efendine söyle, dön söyle. Fes'elhu ma balu nisbetilleti kattane eydiyehünne. O ellerini kesen kadınların durumu neydi? Onu bir sorsun, araştırsın. Ve benim günahsızlığım, suçsuzluğum ortaya çıksın. Ondan sonra çıkarım bu zindandan. İnne Rabbi bi keydihinne alim. Muhakkak ki benim Rabbim onların tuzaklarını bilendir. Git söyle efendine, kadınları toplasın, sorsun bakalım. Suçlu kimdi de kimdiydi, günahsız kimdi, suçsuz kimdi de ben niye zindanda bu kadar kaldım? Onu öğrensin, benim suçsuz olduğum ortaya çıksın ve ben ondan sonra çıkayım zindandan. Allah rahmet etsin diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Yusuf'a Aleyhisselam'a. Eğer ben zindanda olsaydım ve bana da böyle bir teklif gelseydi ben hemen çıkardım ama o çıkmadı. Kendinin temizliği bilinmeden ve ilan edilmeden ben buradan çıkmıyorum dedi. Allahu Ekber. Güzel ahlak ve peygamber ahlakı. Sure Yusuf ayet elli bir. Bu sefer haberci gitti Melike hükümdara, dedi ki ey hükümdar, ey Melik, Yusuf zindandan çıkmıyor. Ve diyor ki öğrensin o melikiniz. O kadınların durumu neydi? Bir sorsun bakalım. Ve ondan sonra topladı kadınların hepsini. Hükümdar, melik, devlet başkanı kale dedi ki Ma hatbukunne izravettünne Yusuf'a an nefsi. Ey kadınlar, Yusuf'a sahip olmak istediğiniz zaman, Yusuf'un nefsine sahip olmak istediğiniz zaman sizin derdiniz neydi? Ne istiyordunuz? Neyi hesap ediyordunuz? Dediler ki kulne haşe lillah. Haşa Allah için. Ma alimne aleyhi min su. Biz onda bir kötülük görmedik. Yani o ahlakıyla, edebiyle, terbiyesiyle, gençliğiyle, güzelliğiyle mükemmel birisiydi. Biz bize bir kötülük de yapmadı, bir kötülük de düşünmedi. Yani onun nefsiyle ilgili de, bizim nefsimizle ilgili de, yani kadın erkek açısından da onda bir kötülük görmedik. Kadınlar böyle söylüyor. Aziz'in karısına gelince galet imraetül aziz, Aziz'in hanımı dedi ki al ane hassasel hak. Şimdi hakkı söyleme zamanı.
Hak ortaya çıktı. Ene ravettuhu, ben ona sahip olmak istedim. An nefsihi, ben onun nefsine sahip olmak istedim. Ve ben suçluyum. Ve innehu lemine sadikin, o sadıklardandır. O doğrulardandır. O asla ihanet etmedi. O bana sahip olmak istemedi. Gel seninle beraber olalım demedi. Teklif de benden, suç da bende, gömleği yırtan da ben, ona sahip olmak isteyen de ben, onu zindana attıran da ben dercesine dedi Yusuf günahsız. Sure Yusuf ayet elli iki. Zalik, işte liyaleme, bilsin ki Yusuf da enni lem ehunhu bil gayb, o burada değil, o burada yok iken, aramızda değilken ve bunca sıkıntılardan sonra da ben ona ihanet edemem. Ben onu suçlayamam, o da bilsin. Ben ilan ediyorum ki ben suçluyum, ben günahkarım, o suçlu değil. Ve ennallâhe lâ yehdi keydel hainin. Allah hainlerin de tuzağını asla başarıya ulaştırmaz. Hıyanet içinde olan bendim ve beni de başarıya ulaştırmadı. İşte o vefalıydı, o ahlaklıydı, o iffetliydi, o hayalıydı. Rabbim onu başarıya ulaştırdı. Onun suçsuz olduğunu ortaya çıkardı ve bizi de işte bu duruma düşürdü diyor Aziz'in hanımı ve sonra yine sözlerini devam ettiriyor. Artık bundan sonra ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Allah'ın koruduklarının dışında nefis kötülüğü emreder. Rabbim gafurdur, rahimdir. Ben ondan bağışlanma istiyorum, merhamet istiyorum. Rabbim benim nefsimi bundan sonraki kötülüklerden korusun dercesine bu sözlerde söylüyor. İnşallah hem o sözünü ve hem de surenin devam eden ayetlerini okumaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.